Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte. Allah ne oluyor? Lan. Heh. Bugün sizlerle birlikte. Lan ne oluyor? Ne oluyor oyun? Ben şu baş yüz. Heh, tamam, son anda düzeltebildik. Oyun sizlerle birlikte. Biliyorsunuz birinci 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 bölümde böyle bir şey yapmıştık. Böyle bir şey yapmıştık ama içini doldurmamıştık. Bugün burayı dolduracağız. Arkadaşlar. Sesim biraz kısıla. Tam kısılamadı. Buraya eşya koyma çerçevesi koyacağım. Aklıma o geldi. Hani başka bir şey gelemedi de ondan. Ekran kaydedici diğer tarafa koyalım. Aha şimdi Timuçin on altı ve yirmi beş seni Minecraft oyunu oynamak için davet etti. Yeni Minecraft davet etti. Oğlum video çekiyoruz, etme etme. Etme, şurada video çekiyoruz. Ya istemiyorum ya, bir çık. Ya çıksana. Ben gelmeyeceğim senin için. Karışma bana. Görürsün. Gelmeyince zaten gelmeyeceğiz. Şurada işte. Şunu koyacağız. Önceki bölümdeki gibi arkadaşlar. Gamepad hala bağlı. Böyle bir şey yapmıştık önceki bölümde böyle. Ya bıktım ya. Senin davetinden de sana da. Püh. Etme de. Etme. Yoksa vallahi arkadaşlıktan çıkarırım. Bir daha edersen. Harbi çıkarırım ha. Bakın bekliyorum. İzliyorsunuz değil mi Timuçin? Ha, az önce sanki davet edeceksin. Sonra da hop. Ne olacak? Video çekiyoruz ya şurada. Aha şimdi bunu sen hak ettin Timuçin. Ben sana yapacağım işi bilirim.
Bağırma lütfen.
Arkadaşlar. Ben sana yapacağım işi bilirim Timuçin.
İlkeler aydın mısın? Nesin? Oh be. Sonunda kurtul. Ay bıktım ya. İnşallah daha edemez. Ya bıktım Timuçin ya, bir çık ya. Ya. Vallahi arkadaşlar şu Timuçin'e bir şey söyleyin. Timuçin vallahi gelirsem yanına. Bir daha gelirsem yanına.
Emin kes şunu.
Arkadaşlar şunu da kapa.
Yasaklayacağım bak Timuçin'le oynamanı.
Tamam tamam. Arkadaşlar şunu kapatın. Aa, Minecraft bu D L C'ye girmişim arkadaşlar. Abi bir daha da Timuçin'le oynuyor. Sürekli davet ediyor ya. Hadi et görelim şimdi. Etme lütfen. Lütfen etme. Allah kim boş kalk and the pearl this get this me. Ha, oyun İngilizce de oyun. Kend, kendim İngilizce yaptım. Türkçeydi ama İngilizce yapmak isteyeceğim. Arkadaşlar ben de Arap, Arabik profilimi değiştiriyorum. Ama artık hiç değiştirmiyorum. Böyle kalacak profilim. Görmüyorum. Öyle bir şey yok. Kimse davet etmedi. Bakın arkadaşlar, kimse beni davet etmiyor. Bakın. Arkadaşlar. Ee, daha da gelmesin ama artık. Şu davet. Dedem. Dedem çok güzel sesler geliyor. Aha, ben senden kurtulmanın tek yolunu buldum. Aha. İşte burada auto. Mine mi? Ne mi var? Git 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 git. Hiçbir ses duymak istemiyorum. Kıs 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 kıs. Hepsini kısıyorum bakın gördüğünüz gibi. Heh. Şimdi hiçbir ses gelmiyor bakın. Oh be. Son anda oyunun tüm kız seslerini kısmış olduk.
Engelleyeceğim son anda bak Timuçin. Bu son şansın Timuçin bak. Engellemek zorunda kaldım seni çünkü. Engelle, engelle, engelle. Heh. Son anda çevrim dışı oldu. Bıktım ya, bıktım vallahi. Bir türlü video çektirmediniz. Vallahi bir şey olmasın artık ya. Sürekli bildirim geliyor. Ama son anda çevrim dışı oldu. Ya Timuçin, beni beni davet ediyorsun. Tim, Eren'i niye davet etmiyorsun? Söyle. Bir de engelliyormuş. Bir de engelliyormuş. Timuçin artık ben okulda seninle ilgilenmeyeceğim. Ahmet'le oynayacağım vallahi okulda. Ahmet'i de davet edeyim. Ahmet'le Eren'le oynayacağım. Bir de Muhammed Ali'yle. Bir de Kartal'la. Hem hepsini davet edeceğim. Şu an Timuçin yok. Timuçin arkadaşlarım da yok şu an. Timuçin on altı B yirmi beş. E, yemek alalım o zaman arkadaşlar şuraya. Tavuk tavuk. Et. Tavuk somon balığı. Arkadaşlar biz Müslümanız. O yüzden Türk yemekleri koyuyoruz. Buraya sadece güzel yemekleri koydum şu iki yana. Tamam. Çünkü en güzel etler şu. Keşke şu şunlardan gerçek hayatta da olsaydı yerdik. Gamepad falan bağladım. Ee, hani kaç saat kaç dak kaç saattir oynuyorum. Kaç saattir oynamıyorum onu da bilmiyorum şu an. Ve böyle bir gıcıklık oldu. Güzel de modlar indiremedim. Oldu.
Rabbit var. Chicken. Aha, chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 <gasps> Chicken banana. Chicken banana. Chicken banana. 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 <gasps> Chicken banana. Abi bak, bakkal bitti. Gerçek. Bakkal bakkal. Doğru arkadaşlar. İngilizce oyun. Lan nasıl bulacağız levhayı? Ha. Burada varmış harbiden. Tam korkmuştum bulamayacağız diye. <clears throat> Benim geceyle İrem Bakkal. İrem Bakkal. Bakkal. Tamam. Burada İrem Bakkalımızı yazdık. Güzel. Oldu. Saniyeye bakacağım kaç saniye. Bu arada on bir saniye olmuş gördüm. Benim elim kolum ağrıyor. Bu kadar ağlama, ağrımaktan da hani gözüm şenerdi. Ne yapalım ya başka? Vodafone yapalım. Uçak yapalım, uçak. Daha ne aldı yapacağıma karar veremedim. Ee, şeyin önlerindekileri atayım. Çimen bloğu alacağım. Almama da gerek yok. Yerde varmış. Normal.
Niye mouse'u bağlamıyor hem? Ben onu anlamadım. Oldu. Uçak. Ne yapalım arkadaşlar ya? Benim de canım sıkıldı. Arkadaşlar biraz yarın çekerim diğer videoyu da. Bugün daha bugün çekmiştim diğer videoyu. Bugün de Migros yapayım bari. Sonraki bölümde ee, ben not, notları yazarım not defterine. Ne yapacağımı. Şu an buraya e, ne yapacaktım unuttum. Ah. Of ya. Ne oluyor? Benim karnım diye basıldı.
Dostum soğuk bu hava soğuk.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, buradan hemen Migros'umuz için turuncu. Bim bim bim. Kalbim de benim bim bim. Orange. Malamo. Malamone. Tek günde bunu bitirmem imkansız sanabilirsiniz. Evet, bence de imkansız. Hani bir yanında birisi olsa aslında aslında Kartal ya Eren ya da Muhammed Ali ya da Ahmet olsaydı
Ya da ya da ya da ne oluyor ya?
olurdu şimdi de ama yoklar.
Beyefendi poponuzu çeker misiniz?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar İsra ablam geldi.
Ee, şimdi şimdi arkadaşlar buradan
Beni rahatsız ediyor. Arkadaşlar İsra ablam geldi.
ne yapıyoruz ya?
Emin'cim burada üşürsün, içeri gitmeyin.
Tamam. Arkadaşlar. Bakayım dakikaya arkadaşlar.
Bir bir
Evet arkadaşlar. İnşallah İnşallah sonraki videoda da tek blokta getirebilirim. Eren'le yapı kapışması da gelir belki. Bilmiyorum. Ya da başka kişiyle de yapı kapışması yapabilirim. Hepinize güle güle.